Pozlarını ver şimdi. Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Kollarını göster.
Kolları?
Aynen. Ananı ananı. Kanat ver. Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Görüntü olarak fena değil. Yani bir plaj vücudu olarak dersek. Ama vücut geliştirme raconuna göre konuşursak sıfır.
Biraz şey oldu.
Nasılsın hocam, iyisin?
Ben fıstık gibiyim ya. Şey çekiyor mu şu anda?
Tabii. Her zaman kayıttayız.
<laughs>
<laughs> Bize doğaçlama hocam. Tuşa bastığımız andan itibaren çalışıyor kamera.
Sandım hani.
Başladık mı?
Hocam biz de samimiyet ön planda, kameranın tuşa bastığımız andan itibaren çekim başlıyor.
Tamam ama yine samimiyeti mantık çerçevesinde yapalım.
Evet,
Tamam, samimi olacağız diye böyle.
<laughs> Yok yok hocam.
Nereye bakalım? Oo, bayağı da kamera sayınız fazla. Siz bayağı buraya tam teşekküllü geldiniz ha.
Tabii hocam.
Bildiğin kanal çeker gibi.
Aynen.
Bazen kanallar gelir burada çekim yapar filan. Böyle profesyonel ekipler. Onlar da geldiğinde böyle sizin prodüksiyonunuzda geliyor.
Hocam bir tane Sigma 16 mm bir de 50 mm lensimiz var. Yarışmaya gittim. Hardline'la TV 8.5 çekim yapıyor. Onların kameralarla benim kameralar aynı marka. <laughs> TV 8.5'la.
TV 8.5'la ama. Acaba TV 8'le de yarışabilir misin? Bir de...
Onu bilemiyorum.
Tamam, 8.5 da fena değil.
<laughs> Evet.
Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Öncelikle güzel yurdumun güzel insanları. Yanımda Baydallama var. Baydallama nasılsınız?
Ya yürü git.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum.
<laughs> Bir dakika.
Benim şeyler izliyor.
Seni seviyorum. Tamam.
Çekme.
Hayır.
Adam gibi, adam gibi.
Tamam bir daha alıyoruz. Tamam. Elleme, elleme. Tamam, tamam.
Dallama.
<laughs> Yanımda Sayın Ömer Çetin var. Ömer Bey nasılsınız önce?
İyiyim, iyiyim. Sen de iyisin inşallah.
Çok şükür ben de iyiyim efendim.
Belli oluyor zaten.
<laughs> Bu Cenk Koçak'la Tuna Tavus olayıyla ilgili ne düşünüyorsunuz efendim?
İkisini de tanımıyorum. İkisi de beni ilgilendirmiyor.
Çok da yarrağımda.
<laughs> Niye başka bir şey yok mu?
Hiç tanımıyorum. Benim ilgi alanım değil onlar.
<laughs> Tamam. Biri kanalının birinin kanalını çalmış diyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İyi yapmış abi.
<laughs>
Yapabilene helal olsun.
Halal olsun dayı oğlu.
Ama Tuna bu süreçte metamorfoza çökmeye çalışıyor. Burada bir dallamalık görüyoruz.
Dallama.
Dolphin karşısı Protein Shop, Ömer Çetin ve Atakan Başaran. Türkiye'de iki dallama görmek isteyen varsa buraya uğrayabilir arkadaşlar.
Yani bu ben kesinlikle davacı olması lazım.
Evet.
Biz ona her türlü yanında dururuz yani. Diğer arkadaşın ismi neydi?
Yani.
Aynen katılıyorum. Peki ben sence özgüvenli miyim? Özgüvenim benim yüksek mi düşük mü?
Abisi özgüvenli olmuyorsa sen göt oğlanısın o zaman. Tam bir göt oğlanısın.
Öyle mi?
Yani affedersin ama Şimdi niye?
Evet.
Sen okumuşsun etmişsin.
Aynen.
Özgüvenin niye olmayacak ya?
Kesinlikle.
Biz ezik miyiz amına koyayım?
Aynen öyle, aynen öyle abi.
Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğuyuz.
Yani niye olmayacak ya?
Aynen öyle.
Allah Allah.
Benim özgüvenim sonuna kadar da yüksektir yani arkadaşlar. Adamı yeriz yani.
Sen benim yarrağımı ye.
Sen takip etme. Seni takip etmeye yavşaktır lan, ne diyorsun sen? Lan. Hadi, hadi bakayım.
Kim o ya?
Ya amına koyayım yani valisi arar, cumhurbaşkanı arar,
Allah Allah.
emniyet müdürü arar. Abi tamam da seviyor, sayıyor sizi de yani. Bu kadar.
Ne diyor, muhabbet ne?
Ya soruyorlar bir şeyler işte falan filan.
Ha tamam. Evet, şöyle başlıyorum. Ufak bir inceden böyle saçları.
Oğlum bak saçımı doğru doğru düzgün yolmasan.
Gelsene buradan çeksene oğlum. Şöyle ha.
<laughs> Bak sikerim ben onu bak oğlum.
Şöyle. Ya doğru. Bak. Ya hocam sen rahat ol.
Saçımı
İnce ince bir şey yapacağız. Açacağız daha kulak arkaya. Baksana öğretmenim şu.
Ulan oğlum sen öğrenci misin, fırıncı mısın amına koyayım, berber misin yani ne anlamadım ki ben.
Abi bende her yol var ya. Sen rahat olsana ya. Sıkıntı yok abi bak. Şu enseye bak. Şu güzelliğe bak şu ensenin ya.
Oğlum bak yemin ediyorum odunla döverim seni bak.
Yok abi odunla dövmece falan yok sen.
Hani kimse de elinden alamaz seni bak ona göre.
Dur abi bir dakika. Burada berber oluyor. Sanat öğreniyoruz ya. Meslek öğreniyoruz ya.
Ulan meslek yönünde benim kafamdan mı öğreneceğim lan?
Ya azıcık öğrenelim işte hocam. Sen de bir fedakarlık yap yani. Allah Allah. Kadir Hoca ile bugün çok sert ve güzel bir omuz antrenmanı yapacağız.
Atakan'ı da görüyorsunuz çok manyak sert bir idman yapıyor. Neredeyse boş yapacak amına koyayım.
<laughs> İkinci gün.
Kaç kilo var?
İkinci gün.
5 kilo mu?
Hem omuzlarda sakatlık var hem de benim genetik olarak omuzlar dar ve böyle acınası.
Düz. Öyle değil oğlum. Ulan öbür türlü. Amına koyayım her şeyi ters yapıyor ya.
Niye böyle yapıyoruz ya?
Ya sen öyle yap. Madem bana soruyorsun amına koyayım öyle yap.
Ha, açık mı yapıyoruz? Ha, profesyonel tamam.
Yol gibi iş yapıyorsun. Amca abi güzel bir şey diyecek ya.
Biz çakmadık. <laughs> Yakışıklı.
Evet arkadaşlar. Dedi hocam çok yerde dedi sikildim. Bir 150 lira da sana atayım dedi amına koyayım. Senin dedi yaran sağ olsun dedi. Yanlış mı kanka? Ya, birine 3000, birine 2000.
Bir de hatta bana bile kaptırdı hatta değil mi?
Aynen ya.
<laughs> Bana da 1,5'luk oldu. Bir ay özel ders yaptı bana 1,5.
Hani ben dedim ki bayım bir çerez amına koyayım. Ama sana oğlum sana ilgi vermedim.
1,5 liralık bir ay özel ders.
Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
Bu yavşakla sana o bilgiyi bile verdim.
Olur mu lan? Ben ders çalıştırdım seni.
Siktir lan.
Ay güzeller oğlum. 15 gün kendin gelmedin hastayım hastayım ayağa.
Neyse. Siktir lan.
Son günlere doğru yalan olmasın. 3. günden sonra hatta son 10 gün kala neredeyse sıfır karbonhidrata kadar düştüm. Yani 100 grama kadar, belki 150, belki 80, belki 70 grama karbonhidrata kadar düştüm. Yalan olmasın.
Başlıyorum.
Bravo hocam. Süpersin. Süpersin öğretmenim benim. Bas benim canım öğretmenim. Benim güzel öğretmenim.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Vallahi bravo. Öğretmenim benim ya.
Evet son.
Evet bas hocam.
Oğlum ben sana kaç sefer dedim?
Öğretmenim yok lan. Geç şuraya. Amcık abi. Önden omuz presi adam 180 kiloyla yapar. Ki ben bunu ilaç alsam, maden suyu içsem, maden suyunu götüne soksan yine o kiloyu basamazsın ya. Adamın orijinal bir kuvveti var amına.
Hiç fark etmez hocam. Ama bu bir tık bana şey geldi hocam ya.
Hafif gelmiştir.
Hafiften yok. Tam salamadım.
2 metre boy olmayan
<laughs> Bunu buraya koyma şansın var mı?
Sığmıyor, bu delikten geçmiyor.
Hadi ya. Yarım kalıyor yukarı, tam esneyemiyorum.
Bugünlükte tam esneyemeye ver. Atakan ne yapalım şimdi? Ölelim mi yani?
Tamam hocam.
Paspas çeker bu göte, şunun tipine bak lan.
Bu akşam canlı yayınımız var. Instagram'da cumartesi pazarlar canlı yayın.
Yes baby. Ulan bu arada götüm ama acıdı amına koyayım.
Sert zaten. Onu bile emanet aldım ha. Yemin ediyorum yok sandalye.
Ne diyorsun
Bir tane sandalye aldı da bak alı getirdim de bir sandalye mandalye bir şey de getirdim.
Tamam getiririm.
Tamam adamsın. Hocam benim.
Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak amına koyayım.
Benim önümde
Ya işte böyle.
Boşu bile sıkıntı yapıyor be.
Aslan kanka.
Amına koyayım.
Ne oldu Atakan?
Ebeğin amı oldu.
Seni amına koduğum. Zalimlere, şerefsizlere şak diye indireceğiz.
Öğretmenim. Seni tebrik
Öp elimi.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Kanat ver. Ananı sikeyim. Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü sikeyim. Kollarını göster.
Mutlaka su için antrenmanda.
Hı?
Antrenmanda mutlaka su
İçeride içmek. Ölmüşüm ben burada. <laughs> Adam su içsen olur, içmesen olur. Yaşım çok genç olduğu için eklemlerimizde biraz sıkıntılar var.
Onun için bunları kullanıyoruz.
Bir de bu ay steroid fazla kaçırdım galiba biraz.
Bu ay hormonu da fazla kaçırmış olabilirim. Anabolik veya farmakolojik maddeleri fazla aldığım için. Farmakolojik, ha? Kardiyovasküler antrenmanlarımı aksattığım için, ha?
Proteini böyle dişinizi karıştırıyorsunuz.
<laughs> Bunu da Protein Shop'tan alıp içecek olan arkadaşa da bol şans diliyoruz. <laughs>
<laughs> Aynen. Sonuçta Kadir Hoca sürtündüğü şey daha çok işinize yarar.
Daha işe yarayacaktır.
Aynen.
Aynen.
Özür dilerim.
Saçlara baksana.
<laughs> Lan oğlum yarak mısın? Ne ananın şeyisin anlamadım. Ulan benim kaba konuşuyorum, kusura bakmayın. Böyle de bir asabiyim yani bazen. Ben her bulduğumu yerim. Benim için yok yağlanmış, yağlanmış çok önemli değil. Panzer gibi gözükeyim. Anlıyor musun? Karşıdan gören böyle tırsın, bana yetiyor. Mesela sinemalara giderdik, erotik filmler olurdu, tamam mı? O zaman erotik filmlerde oynayan Türk sanatçılar diyelim. Anlıyor musun? Aslında motorlar amına koyayım. Şimdi kadın yaşlanıyor, tövbe ediyor artık, tamam mı? Yani o tip şeylere utanıyor. 60 yaşına geliyor, torun torunun sahibi oluyor icabında falan. Şimdi onları işte biz porno değil de erotik çekiyorduk ayağa. Bilmem ne yani. Hafifletmeye çalışıyor, tamam mı? Ya oğlum işte porno amına koyayım.
Yok öyle bir şey. Kadir öğretmenim bu eşcinsel olaylar hakkında ne düşünüyor? Cevaplarsa sevinirim.
Ya siktir git pezevenklerim ya. Sikerim eşcinselin anasını avradını da ceyini de.
Aynen. Aynen. Çok seviyorsun bunu.
Ya bunu hemen engelle. Benden mi acaba?
<laughs> Benden.
Nerede bir göt var sende zaten amına koyayım ya.
<laughs>
Eşcinselin amını sikeyim. Bana ne lan eşcinselden?
Doğru. Ben geçeceğim bunları be. Tamam.
Amcık ağzı yani.
Aynen.
Göt oğlanı mısın yani?
Tamam. <laughs>
Eşcinselini tövbe estağfurullah ya. Bak yine sinirlendim, sigara içeceğim amına koyayım. Ne ismi ne amına koyayım bunun?
İsimsiz sorarsan sevinirim demiş Enes Üren.
Enes Üren. İsimsiz sorarsa sevinirim, Enes Üren amına koyayım.
Ha, benim arkadaşım bu lavuk.
Yine
Ama ben öğretmenimi keser miyim? Benim öğretmenim bir tane ya.
öğretmenine sokayım oğlum, hocam mı?
<laughs> Tamam hocam. Boğaz tarafını da keseyim. Boğaz.
Boğaza girme, orası iyi, boş.
<laughs> İyi mi, emin misin bak? Ama biraz sen buraya jilet aldın.
İyi. Oğlum iyi amına koyayım ya. Bırak şimdi beni küfür ettirme milletin yanında ya.
<laughs> Bir boğazda girseydik tamam da abi. Boğaz.
Ulan hadi yanak tamam, boğazı kestir, hayatımız kayacak.
<laughs> Tamam, boğazı ellemiyoruz arkadaşlar o zaman.
Bu şimdi Amerikan malı ya. Bunun içine ne koydukları belli değil ibnelerin, tamam mı? İçinde şeker var, bilmem ne var. Kolay işine girmeyin ya.
<laughs> Bu tıraşın sonuna bakalım nasıl olacak.
Bu tıraşın sonu dayak oğlum. Ben sana söyleyeyim.
Abi sen rahat ol ya.
From the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist.